Savaş Bey, Asya Hanım moda evinden ayrıldı. Şimdi sahilde.
Ben hemen geliyorum.
Sizi buraya kadar yorduk, kusura bakmayın. Ama bir sorun çıktı. Üniversite mezunu olmamanız işi değiştirdi.
Neden böyle oluyor? Ha? Neden böyle oluyor? Ne zaman umutlarım yeşermeye başlasa daha filizi durmadan bir tırpan onları kökünden kesiyor.
Asya Hanım. Aslında pek buralara gelmem ama bugün sahile inmek istedim. Kısmette sizi de görmek varmış. Hazır sizi görmüşken iş teklifini düşündünüz mü? Ne diyorsunuz? Evet. Ne diyorsunuz Asya Hanım? Anneme can yoldaşı olacak mısınız? Çok düşündünüz. Bana hayır demeyeceksiniz, değil mi?
Savaş Bey, teklifinizi kabul ediyorum.
Hayırlı olsun.